Bayındır Elektronik kanalından merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün Ultratekno S yedi model lazer sunum kumandası arkadaşlar. Lazer pointer dediğimiz sunum kumandası. Hem sunumlarınızda hem ders anlatırken kullanabileceğiniz güzel şarj edilebilir bir ürün arkadaşlar. Bunun tanıtımını yapacağız. Yeni nesil Type-C şarj girişli ve dünyanın en incesi, biraz on dört santimetre boyu olan bir kalem boyutunda bir lazer sunum kumandasının tanıtımını yapacağız. Sunum kumandamız bu şekilde ve en çok satanlar listesine girdi. Ultratekno S yedi model. Kutu içerisini açıyorum. Bir adet sunum kumandamız, bir adet kısa şöyle kırk santimetrelik bir Type-C şarj kablosu, bir adet şöyle hem İngilizce hem de Çincesi olan, hem teknik bilgilerin anlatıldığı hem de ürünün tuşları vesaire bunlar ne işe yaradığını bize gösteren bir kullanma kılavuzu. Bunları bir kenara bıraktım. Şarj kablosu ve sunum kumandasını inceleyeceğiz. Şurada da bir dijital göstergeli, dijital gösterge dediğimiz bu cihazın şarj gösterge, şarjını gösteren bir küçük bir display ekranı var arkadaşlar. Şuradaki ekran koruyucusunu çıkardım, bir kenara koydum. Ee, ürünümüzü tanıyalım. Şöyle kısa bir şarj kablosu çıkıyor. Ürünün ölçülerini de verelim. on dört santimetre bir boyu var. Genişlik ise bir nokta sekiz santimetre. Kalınlık ise bir nokta üç santimetre. İnce, kibar bir ürün. Kalem boyutunda, hemen hemen bir kalem boyutunda. Üzerinde dört tane tuşu bulunan güzel, kibar bir sunum kumandası arkadaşlar. Şurada da bir on off düğmesi var. Cihazı açıp kapatmamıza yarıyor. Şurada ise Type-C şarj giriş yeri var. Type-C kablosunu açalım bakalım. Gösterelim onu da. Şurası şarj giriş yeridir arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş dakika bir saatte şarj oluyor. Küçük lityum bir bataryası var. Ve hafif de bir ürün. Aynı zamanda şarj giriş yeri Type-C olduğu için yeni Android e, telefonların biliyorsunuz şarj kablosu Type-C. Type-C ile de e, yani kendi kablonuz ile de şarj edebilirsiniz. Açma kapama düğmesinden açmadan önce şurada da U S B dongle da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alt kısmında. Aklınıza şu gelmesin. Bunu diyelim ki şöyle dikey koydum vesaire, düşme vesaire olmaz. Burada küçük bir manyetik yer var. Buraya bıraktığım an şurada bakın ittirdim. Bu şekilde düşmez. Cihazımı aç-, açalım ve tuşlarına bakalım. Şöyle açtığım zaman bakın şarj göstergesi şarjının yüzde yetmiş beş olduğunu gö- gösteriyor. Bunlar direkt Ultratekno firması tarafından ithalatı yapılmış. Çin'den getirtilmiş. Menşe ise Çin'dir arkadaşlar. Kaliteli ürünler ve servis ağda mevcut. Herhangi bir problem olduğunda ithalatçı firmayla iletişime geçerek e, servis konusunda destek alabilirsiniz. Şimdi birazdan bilgisayarımıza takacağız ve ürünü test edeceğiz. Şurada Play pause, durdurma başlatma düğmesi. Onun hemen altında ileri geri düğmeleri var ya da sağa sola dediğimiz düğmeler var. İleri geri dört tane tuş bulunuyor. Açma kapama düğmesi hariç. Bir de lazer tuşumuz var. Şöyle elime tutayım bakın. Şu şekilde kırmızı ışık rengi de bu arada lazer rengi kırmızı arkadaşlar. Bir lazer tuşu da bu, bu şekilde. Ee, ürün tanıtımında ise şu lazer ışığının mesafenin mesafesinin yüz metre olduğunu söylüyordu. Bunu test ettim. Sokakta işte bir diğer sokağa kadar tuttum. Yaklaşık yani yüz metre kadar gidiyor gayet ve net yani öyle kesilme vesaire olmuyor arkadaşlar. Bunu da bilgisini vermiş olalım. Şimdi cihazımızı test edelim. Sizler de işte sunum yaparken ya da ders anlatırken kullanabileceğiniz, e, güzel bir sunum kumandası. Kaliteli, garantili, taşıması pratik, kolay bozulmayacak güzel bir ürün. Şarj edilebilir, pil değiştirme derdiniz yok. Android kablolarla yani Type-C girişli kablolarla şarj edip kullanabilirsiniz. Şöyle bir dört yapraklı bir PowerPoint sunusu hazırladım. Sırf bunu hani göstermek için. Şuradan e, büyütelim sunumu ama bu arada şeyimizi takmayı da unutmayalım. Şu U S B dongle'ımızı da takacağız. Onu da takalım. Ondan sonra <clears throat> şimdi lazer ışığı burada beyaz ekranda olduğu için gözükmeyebilir. İleri geri yapacağız. Bakın. Bu geçiş tuşları. İleri geri tuşları arkadaşlar. Yukarı aşağı dediğimiz şu ikisi. Sayfalar arası geçiş yapabilirsiniz ya da direkt otomatik başlata bastıysanız şuradan durdurabilirsiniz. Örneğin bu, bu sayfada durdunuz. Diyelim ki bir sonraki sayfaya geçtiniz. Ee, sunumunuzu yapıyorsunuz. İşte şarjlı sunum kumandası, Type-C girişli, şarjlı göstergeli vesaire. Bunda bir de lazer ışığını da buradan kullanabilirsiniz. Bu şekilde işte şurayı anlatıyorum gibisinden vurgulamak için. Ya da ders anlatırken kullanabileceğiniz çok güzel, ideal bir sunum kumandası te-, e, tavsiye ederim. iki bin yirmi dördün en çok satanlar listesine girdi. Yeni bir ürün bu arada, onu da belirtmiş olalım. Ve fiyat performans ürünü. Kullanıcı yorumlarına bakacak olursak da kullanıcı yorumları da gayet memnun. Bir de bunu şuraya takalım. Şarja bir takalım. Çünkü burada ekranda şarj göstergesi de vardı. Şunu takalım. İşte taktığımız zaman kırmızı yanıyor. Şarjı dolduğu zaman da yeşile dönecektir arkadaşlar. Ekrana bastığım zaman da bakın burada şarjın yüzdesini gösteriyor. yüzde yüz olduğu zaman yani çok fazla bu tarz cihazları şarjda tutup da deşarj etmeye gerek yok. yüzde yüz olduğu zaman burada gösterge şu tuştan basıp görebilirsiniz.
En azından şey yaparsınız. Şarjdan çıkarırsınız. Şarj göstergesi olması birçok sunum kumandasında yok. Bunda da şunu biliyoruz. Tabi yalnız diyelim ki pillilerde e, bir anda sunum kumandasının pili bitti. Yani yanınızda yedek pil vardır. O zaman değiştirebilirsiniz ama şarjlılarda ise e, şarjın ne zaman biteceğini bilemeyebilirsiniz. Tabii onu e, takriben ölçersiniz. İşte diyelim ki bir saat kullanılıyor ya da beş saat kullanıyor gibi. Burada en azından şarj işte yüzde ona ya da yüzde on beşe düştüğü zaman ona göre önleminizi alırsınız. Ve e, güzel bir ürün tavsiye ederim. Ürün satış sayfasının linkini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Umarım üründen ve videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.